Kaplumbağa arkadan gelirken tavşan gelemez zaten deyip durmuş. Ben durmayacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ataberk.
Ben de Zeynep.
Junior Park kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle farklı bir challenge yapacağız, değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün en hızlı hamburger yiyen challenge yapacağız. İki tane hamburgerimiz var. Bir tanesini de yiyebiliriz ama yani aslında kazanmak önemli değil. Eğlenelim yeter.
Evet ve karnımızı doyuralım.
Aynen.
<laughs> Aynı zamanda ice tea'lerimiz var yanımızda.
Lipton Ice Tea'lerimiz de var.
Light şeftali içiyorum ben.
Ben
Mango ananas.
mango ve egzotik meyve aromalı içecek <laughs> içiyorum.
Öyle bir şey. Ben normalde limonlu ice tea içiyorum ama burada bu varmış.
Neyse bir <coughs>
Neyse başlayalım o zaman.
1, 2, 3.
Arkadaşlar ben muhtemelen kaybedeceğim çünkü dişimde biraz hafif bir ağrı var. Zaten zorlanacağım.
Güzel yiyor.
Tabii onun karnı biraz acıktı. Ben hiç aç değilim ama.
Ben sabah çok erken yedim arkadaşlar. O yüzden.
Ve ekmekler çok büyük arkadaşlar. Çok dolgun olduğu için. Arkadaşlar ben tuzla yiyeceğim şimdi. Çünkü arkadaşlar çok tuzsuz ya. Hem yanında patates kızartması falan da yok. En azından onları tuzladığımda onlar yatıştırıyordu. Ama
<laughs> Ay nefesim.
arkadaşlar ben şu an kendimi zorlayabildiğim kadar zorluyorum. Olmuyor ama.
Arkadaşlar benim okuldaki arkadaşlarım biliyor.
Ha?
Hatta okulda börek çıkıyor. Börek yeme challenge yapıyoruz.
Ah, karnım da çok şiş aslında, biliyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar şöyle bir hikaye var, biliyor musunuz bilmiyorum. Kaplumbağa arkadan gelirken tavşan gelemez zaten deyip durmuş. Ben durmayacağım.
Ben gelemem ki zaten. Hem ben kaplumbağa da değilim. Sen de tavşan değilsin.
Ben hamburgerleri tavşan olarak, tavşan ve kaplumbağa olarak kastetmiştim.
Ama onlar yürüyemiyor.
Benim yine de benzetme.
Yanlış ben. Her neyse. O tuz. Şimdi arkadan öyle bir uçacağım ki arkadaşlar. Tuz sayesinde gaza geldim şimdi.
Öleceğim ben birazdan.
Hamur kafa olacağım yemekten.
Hamur kafa olacağım yemekten.
Ya bence ben kazandım ya.
Olmadı ya. Nusrat Haber kim ya?
Bence ben kazandım.
Harbiden ha.
Aynen.
Ben Nusrat Haber kim? Arkadaşlar benim bunu zaten kaybedeceğim çok belliydi.
Aynen. Öleceğim ben birazdan.
Çünkü ben aç olsam bile hızlı yiyemiyorum arkadaşlar. Ne bileyim, sindiremiyorum. Garip geliyor işte biraz bana. Midem ağrıyor, bulanıyor falan. Arkadaşlar yavaş yavaş bu videonun da sonuna gelelim. Evde siz de böyle kendi yaptığınız hamburgerlerle challenge yapabilirsiniz arkadaşlarınızla. Gelecekte belki daha farklı challenge'lar da yapabiliriz, değil mi Zeynep?
Evet. Arkadaşlar yorumlara istediğiniz şeyleri yazmayı unutmayın. Like atmayı, şuradaki karta tıklayarak abone olmayı, buradaki karta tıklayarak ise bir önceki videoya gitmeyi unutmayın.
Yorum atmayı.
Bye bye.
Ve aşağıda da düşüncelerinizi görmek isteriz tabii ki.
Evet, bye bye.
Görüşürüz.